Merhabalar, ben Mehmet Koçak. Koçak Vize'ye hoş geldiniz. Herkesi sevgi ve saygıyla selamlıyorum. Bugün danışanlarımız Hollanda vizesi nasıl alınır hakkında bir takım sorular sormuştur. Ben de bu sorular üzerine cevap verme gereksinimi duydum. Evet, Hollanda vizesi, eğer bir bordo pasaport sahibiyseniz vizeye tabisiniz ve vize almak zorundasınız. Ama gri, hususi, yeşil ve diplomatik bir pasaport sahibi iseniz Hollanda'ya vizesiz gidebilirsiniz. Evet, bordo pasaport sahibi birilerinin Hollanda vizesi alması için gerekli evraklar nelerdir derseniz pasaport, biyometrik resim, fotoğraf ölçüsü 3,5'a 4,5, var ise bir davetiyeniz, davetiyenin yanında davet eden kişinin oradaki kimlik kartı, maaş bordrosu, seyahat sigortası, uçak rezervasyonu, eğer davetiyeniz yoksa otel rezervasyonu, son 3 aylık banka hesap dökümü, tam vukuatlı nüfus kayıt örneği, ikametgah adresi, eğer bir şirkette çalışıyorsak şirketin antetli kağıdına yazılmış dilekçe ve şirket evrakları. Şirket evrakları nelerdir derseniz imza sürküsü, vergi levhası, faaliyet belgesi, sicil gazetesi gibi ve kendi adınızdan yazılmış bir dilekçe. Varsa bunun yanında gayrimenkulünüz, ispatlayabileceğiniz başka bir evraklar, gerekçeler varsa bunları da koyabilirsiniz. Evet, ben bütün bunları yapamıyorum, bir acenta üzerinden yapmak istiyorum diyorsanız Koçak Vize ile iletişime geçebilir. Koçak Vize sizin adınıza Hollanda vizesi alabilir, sizlere verebilir. Evet, bizleri tercih ettiğiniz için ve bu videoyu dinlediğiniz için teşekkür ederim. Herkese iyi günler dilerim.